MolKavramı ile ilgili amatör ikinci testindeyiz. Burada 12 sorumuz var. İlk sorumuzda molekül sayısı ve Avogadro sayısı bilen XY2 gazıyla ilgili. Şimdi Avogadro sayısını zaten biliyoruz ama hadi burada da bildiğimiz belirtilmiş. Molekül sayısı da biliniyorsa molekül sayısı ile Avogadro sayısının oranı bana mol sayısını verecektir. Mol sayısını biliyorsak da hacimle 22,4'ü çarparsak normal koşullardaki hacmi bulabiliriz. Pardon, şurayı yanlış verdik. V çarpı mol sayısı diyeceğiz, değil mi? Şöyle. Atom sayısını bulabilir miyim? Bulabilirim. Çünkü molekülde 3 mol atom var 1 molünde. Molekül sayısını biliyorsak da atom sayısını bulabilirim. Mol kütlesini bulamam. Neden? Çünkü atom kütlelerini bilmiyorum. Atom kütlelerini verseydi bana onları bulabilirdim. Doğru cevabımız buradan C seçeneği olacaktır. 0,2 mol oksijen atomu içeren kalsiyum fosfat bileşiğinde toplam atom sayısı hangisi hesaplanabilir? Şimdi kalsiyum fosfat bileşiğine bakarsak 1 molde 8 mol hidrojen var. Bunun içindeki 0,82 olması için ben bunu kaça böleceğim? 8'e böleceğim ki bileşiğin mol sayısını bulabileyim. Bu yani böyle yapabilirim ama şu da var. Toplamda kaç atom var burada? 3 burada var. 2 burada var. 5. 8 burada var. 13. 13 tane atom var 1 molünde. Oksijen sayım ne kadar? 8 tane. Yani 8'e karşılık 13. 8'i 13 yapan sayı kaç yapar? 13 bölü 8 yapacaktır. 13 bölü 8'e çarpmam lazım bunu. Ve toplam atom sayısını hesaplarken bu dönüşümü yaparsak 0,2'nin 13 bölü 8 katını alacağız. Dolayısıyla 0,2'nin 13 bölü 8 katını alacağım. Bir de atom sayısı dediği için bunu ne ile çarpacağım? Dolayısıyla buradaki eşitliğe baktığımızda sadeleştirmeleri yapmamış. Tamam. O zaman 0,2 çarpı 13 çarpı n bölü 8 olarak bu eşitlik karşımıza çıkar. Yani doğru cevap D seçeneği olur. 1 mol gaz için çizilen ifadelere bakarsak gazın mol sayısı arttıkça tabii ki içeride atom sayısı artacaktır. Normal koşullardaki hacim artınca kütlesi de artar. Burada kütle sabit kalmaz çünkü normal koşullardaki hacim artması demek mol sayısının yani miktarın artması demektir. Miktar artarsa da kütle de artacaktır. Mol kütlesi değişmez çünkü gazın formülü değişmiyor. Dolayısıyla molekül sayısı artsa bile mol kütlesinin sabit kalması lazım. Yani bu grafiğin şöyle dikine bir grafik çizilmesi gerekirdi. Molekül sayısı artsa bile mol kütlesinin sabit kalması gerekirdi. Doğru cevap buradan A seçeneği olur.
Aynı koşullarda hacimler eşit olan ozonla metan gazları diyor. Şimdi aynı koşullarda hacimler eşit olması için mol sayılarının eşit olması lazım. N mole N mol alırsak bunun 1 molü kaç gram yapıyor? 3 çarpı 16'dan 48 gram. Bunun 1 molü ise 16 gram yapıyor. O zaman bir defa kütleler farklıysa öz kütle dediğimiz şey kütle bölü hacim. Hacimler aynı iken kütleler farklı olursa öz kütleler de farklı olur ki kütleler farklı geliyor. Dolayısıyla öz kütleler farklıdır. Molekül sayıları aynı olur. İkisi de N mol N mol olduğu için. Atom sayılarına bakarsak bunun 1 molde 3 mol atom olduğu için buradaki toplam atom sayımız 3 N mol. Burası da toplam 5 N mol. Atom sayıları da farklıdır. Farklı olanlar sorulduğu için doğru cevap D seçeneği olur. Bileşiğin 0.25 molü 14 grammış. 1 mol olması için burayı 4 ile çarpacağım. 1 mol, o zaman burayı 4 ile çarparsam 56 gram gelir 1 molünün kütlesi. Toplam 3 mol atom içeriyorsa bunu da yine 4 ile çarparsam 12 mol atom içerecek. Yani 12 atomlu bir bileşik arıyorum ve 56 gram olacak. Hangisi olabilir? Bir defa 12 atomlu olması lazım. Bunlar oldukça küçük kalıyor. Doğru cevabımız zaten C seçeneği geliyor. Tek 12 atomlu yapı bu. Hadi bunu da hesaplayalım. 4 kere 12'den 48 gram gelir. 8 kere 8'den 8 gram gelir. Toplamda da yine ikinci sağlamadan da 56 gramı bulmuş oluruz. Doğru cevap C seçeneği olur. XO2 gazının normal koşullarda göz kütlesi 2,5 gram bölü litreymiş. Şimdi 1 litresi 2,5 gramsa normal koşullarda benim için 22,4 önemli bir sayı. 1 molünün kütle, 1 molünün miktarıdır çünkü. O zaman bu kaç gram gelir dersek 2,5 ile 22,4'ü çarparsak 44,8 ile 11,2 eklersek burası net olarak 56 gram olarak hesaplanır. Yani 1 molünün kütlesi 56 gramdır XO2'nin. O zaman X'ten bir tane, iki tane de oksijen var. Buranın toplamı 56 ise şurası 32 yapıyor. 32'yi çıkarırsak burada 4, burada 1, 14 kalır. Atom kütlesi yani 1 molünün kütlesi X'in 14 gramdır. Bir tane X'in kütlesini soruyor. Gram cinsinden kütle soruluyorsa o zaman 14 bölü Na gram gelmesi gerekir. Veya 14 atomik kütle birimi olması gerekir. Ben yanlış mı hesapladım? Burası bir dakika. 6'dan 2 çıktı 4, 5'ten 3 çıktı. Evet 2 olacak. Şurası 24 oluyor. Özür. Ya 24 bölü N gram olacak veya 24 atomik kütle birimi olacak. Hangisi var şıklarda? D seçeneğinde 24 AKB var. Doğru cevap D seçeneği olur. 7'ye geldiğimde oksijen moleküllerinin kütlelerinin karşılaştırılmasına bakarsak 32 gram denmiş. Zaten bunun kütlesi 32 gram. Yani herhangi bir şeye bakmama gerek yok. Bir tane oksijen molekülüne bakarsak bir tanesinin kütlesi çok çok küçüktür. 16 kere 2 32, 32 bölü N gram gelir. 32 AKB'de zaten 32 bölü N grama eşittir. Dolayısıyla gram olarak bakarsak şu ikisinin kütlesi eşit. 1 bunlardan çok çok büyüktür. 2 eşit olur 3'e. Dolayısıyla 1 büyük 2 eşit 3 şeklinde olması gerekiyor. Doğru cevap C seçeneği geliyor.
Eşit sayıda hidrojen atomu içeren moleküller. Şimdi burada 4, burada 2 hidrojen var. O zaman eşitlemek için burayı 2N ile burayı N ile çarpmamız yeterli olur. C2H2'nin kütlesi daha büyük müdür? Şimdi bunun 1 molünün kütlesi 16. Burayı hesaplarsak 24 2 daha 26 gram gelir. 2N ile 26'nın çarpımı şurası 52N gram gelecek. 52N gram. 16 ile N'yi çarparsak molle molekül kütlesinin çarpımı 16N gram gelecek. Dolayısıyla burada tabii C2H2'nin kütlesinin daha büyük olduğunu ispatlamış oluyoruz. Toplam atom sayılarına bakarsak şimdi N mol CH4 var. İçinde 5 mol atom var. 5 ile çarparsak 5N mol atom var. 2N ile C2H2. C2H2'de 4 mol atom var. 4 kere 2'den 8N mol atom var. Dolayısıyla atom sayıları eşit olmuyor. Mol sayısı küçük olan metan gazıdır. Oraya biz N mol dedik. Diğeri 2N mol. Evet, mol sayısı daha küçük olan metan gazıdır. Doğru cevap C seçeneği olur. C2H6 gazı ile ilgili 0,1 10 üzeri 22 tanesine bakarsak şimdi 0,1 diyorum. 3,01 3,01 10 üzeri 22'yi Avogadro sayısına böldüğümde şöyle bölümde 10 kalır. Şunları sadeleştirsem 2 kalır. Dolayısıyla 1 bölü 20 moldür bu mol sayısı. Kalsın böyle. Şimdi 1 molün kütlesine bakarsak 2 tane karbon, 6 tane de hidrojen, mol kütlesi 30 gram bölü mol geliyor. Kütleyi hesaplarsak 1 bölü 20 mol ile 30'u çarptığımızda şunlar sadeleşir. 3 bölü 2'den 1,5 gramlık bir bileşikle karşı karşıya kaldığımızı görürüz. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur. Bir molekülünün kütlesine bakarsak bir tane molekülü 30 bölü Avogadro sayısı kadar gram olur. Çünkü mol kütlesi 30 gramdı. Dolayısıyla bu doğrudur. Normal koşullarda yani 0 derece Celsius 1 atmosfer basınçta 1 bölü 20 molü 22,4 ile çarparsak şurayı 2'ye böldüğümüzde 11.2'nin onda biri yani 1.12 litre gelmesi lazım. Pardon, ben neyi hesapladım? Şurayı kaçırdık. 4.48 litresi 6 gramdır deniliyor. Şimdi 4.48 litre olması için 4.48 litre demek 22,4'e böldüğümüzde 0.2 mol demektir. Elimizdeki bileşim 1 mol 30 gram. O zaman 0.2 ile 30'u çarparsak 6 gramlık bileşik olur. Burada da 6 gram demiş. Yani ifade doğru. Bu verilen tüm ifadeler doğru olduğu için doğru cevap E seçeneği gelir. 10. soruya geldiğimizde azot gazının molekül kütlesi 28 gram bölü mol müdür? Tamam. O zaman iki tane azot 28 gramsa bir tane azotun kütlesi 14 gramdır diyebiliriz. 1 molünün kütlesi 14 gram. Tamam. Şimdi 14 bölü N değeri nedir diyor. Şimdi 14 bölü N.
Ne demek? Bir defa 14 kullanıyorsak bir tane azot ya da bir mol azotu bana söylemesi lazım. Molekülden uzaklaşmamız lazım. Şimdi A şıkkında bir tane azot molekülünün kütlesi diyor. Azot molekülü dediği için 28'li bir şeyler gelir buradan ki onu da söyleyeyim ben sana. 28 bölü N gram gelir. 1 gram azot molekülündeki atom sayısı yine azot molekülü dediği için bu da olmaz. Yine 28'li bir şeyler gelecek. 1 gram azot gazı. Azot gazı zaten N2 şeklinde bulunur doğada. Dolayısıyla bu da olmaz. Şimdi D şıkkına geldiğinde bir tane azot atomunun kütlesi. Azot atomu dediği şey 14 gram bir tane şey 1 molün kütlesi. Bir tane azot atomunun kütlesi dersek normalde 14 atomik kütle birimi geliyor ya. Gram cinsinden kütleye alırsak bunu nasıl yapıyorduk? 14'ün Avogadro sayısına bölümümüz. Bak zaten bana sorduğu soruda bu. Dolayısıyla burası bu şeyi karşılıyor. E seçeneğine de bakalım. O da çünkü atomlu bir şeyler. 1 gram azot atomundaki atom sayısı. Şimdi 1 mol olsa yani Na tane olsa 14 gram gelecek. Yani bak 14 gram olsa Na tane olacak. 1 gram olursa kaç tanedir dersek NA'nın 14'e bölümüdür. Doğru mu? Dolayısıyla N bölü 14 deseydi şuradaki değere 1 gram azottaki atom sayısı olurdu. Bu da hatalı. Doğru cevap buradan D seçeneği olur. Mol sayıları eşit olan azotla oksijen gazları. Şimdi mol sayıları eşitse bunlar molekül sayıları zaten birbirine eşittir. Mol sayısı demek molekül sayısı demek. Aynı koşullarda göz kütlelerine bakarsak bu farklı olur. Neden? Çünkü bunların kütleleri farklı. N2 28 gram, O2 32 gram. Dolayısıyla aynı koşullarda hacimler aynı olacağı için kütleler farklı olduğundan öz kütleler farklı olur. Atom sayılarına bakarsak moller eşitse ikisinde de 2 N mol atom olur. N mol N mol dersek atom sayıları da eşit olur. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği gelir. Son sorumuza geldiğimizde 32 gram kükürt dioksit var, 8 gram da metan gazı var. Şimdi nasıl denge haline gelebilir? Bir defa burada aralarında 32'den 8'i çıkardığımızda kaç yapıyor? 24 gramlık bir kütle farkı var. Yani şurada bir 24 gramlık eksikliğimiz var. Bakalım diyor ki bir defa birinci kaba madde eklemek olmaz. Birinci kap zaten ağır. Bunu direkt eleyebilirim. Hesaplama yapmama gerek yok. Ya da madde çıkarabiliriz birinci kaptan. İşte ikinci kaba 0.5 mol metan gazı eklenirse metan gazının molekül kütlesi 16. 16 ile 0.5'in çarpımı burası 8 gram yapar. İyi de madde açım 24 gram yeterli gelmez. Birinci kaptan 0.25 mol kükürt trioksit gazını çıkarma. Kükürt dioksit gazı 1 molüne bakarsak burası 64 gram gelir. 0.25 molünü alırsam ben bunun 4'te biridir yani bu. 64'ün 4'te biri ne yapar? 16 gram. 16 gramı dışarıya atarsak yine burası ağır gelir. Çünkü 24 gramı dışarı atmam lazım. Yeterli gelmez. İkinci kaba 6 mol helyum gazı eklenirse helyum gazının molekül atom kütlesi de 4. 6 kere 4 24 gram gazı buraya eklersek eğer O zaman terazi dengeye gelir, işe yarar. İkinci kaba normal koşulda 6,72 litre hacim kaplayan 6,72 litre demek 22,4'e böldüğümde 0,3 mol demek. 0,3 mol olan kükürt dioksit. Kükürt dioksitin atom kütlesi 64, molekül kütlesi 64 ile 0,3'ün çarpımında kaç yapar? 192 19,2 gram gelir. O da yeterli gelmez. 24'ü ulaşamaz yani. Doğru cevap buradan D seçeneği gelir. Bu soruyla birlikte amatör testlerimiz de bitmiş oluyor. Şimdi sırada uzman testimiz var. Uzman testine tekrar görüşmek üzere.